Kur'an'ın anlattığı dine göre sakal, cübbe diye bir mecburiyet yoktur. Kur'an müziğe, resime, heykele bir yasak getirmez. Kadın erkek el sıkışamaz diye bir hüküm de koymaz. Bu sözde mezhep şeriatı isteyen orta yolcu uygulamada bilinçsiz kişiler, Kur'an'ın anlattığı İslam'a karşı gelip mezheplerin şeriatını savunmakta fakat mezheplerin gereğini yerine getirmemektedirler. Mezheplerin şeriatı tüm bu yasaklar vardır. Her şeyden önce mezheplerin İslam'ına uyan bu kişileri samimiyete davet ediyor ve savundukları sistemin uygulayıcısı olmalarını istiyor. Hiç kimseye tebliğ yapmıyoruz, bu tebliğ taktiğidir diye kandırmasınlar insanları. Siz evvela yaşamınızla savunduğunuz sistemin nasıl yaşandığını gösterin bize. En büyük tebliğ o olacaktır. Savunduğunu yaşamayıp bir de tebliğ başlığıyla o sistemin savunuculuğunu yapmak, ortalıkta şeriat istiyoruz diyerek halifelik bayrağını sallamak nasıl bir çelişkidir? Gerçek Sunniliği ve Hanefi mezhebini bilmeyenler, sakalsız, cübbesiz bu mezhepçileri kimi zaman aydın Müslümanlar olarak ilan etmektedirler. Sunni mezhepleri tam anlaşılırsa Kur'an'ın anlattığı gerçek İslam'ın değeri muhakkak anlaşılacaktır. Savunduğunu yaşamayanların savundukları Sunni şeriatı yaşamalarını bu yüzden çok istiyorum. Allah bunlara akıl fikir versin inşallah. Görüşmek dileğiyle.